Perşembe Klasiği Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçen hafta bizimle değildiniz çünkü Uçan Süpürge Film Festivali'ndeydiniz. Festivali takip ediyordunuz. Ee, kadın filmleri ve kadın temalı bir festival olması açısından önemli. Ee, Ankara Kent Konseyi ve Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğiyle düzenlenmişti. Bu yıl nasıldı?
Evet, e, bu yıl biliyorsunuz e, önceki hafta konuşmuştuk. E, iki aşamalı düzenlendi. İlk hafta e, çevrim içi online olarak gösterildi filmler. İkinci haftada e, her ne kadar sinemalar halen kapalı olsa da işte bakanlıktan, Kültür Bakanlığı'ndan izin alınarak e, salonlarda, gerçi e, sinema salonlarında değildi, kültür merkezleri olarak diye tabir edebileceğimiz yerlerdeydi ama hani biraz sonra bahsedeceğiz.
Hı hı.
Mesela İstanbul Film Festivali de e, sinema salonları için izin almış. Ee, gene bu ay içinde, bu hafta başlayacak olan gösterimlerine şey sonucu çıkartabiliriz. Eğer çok e, ters bir gelişme olmazsa iki hafta içinde e, görünen o ki gerçekten bu sefer gerçekten Temmuz ayında sinemalar açılabilecek gibi gözüküyor. E, festivalden bahsedelim. Hani festivaldeki filmlerden daha önce zaten bahsetmiştik az çok ama hani genel olarak aslında bu e, sinemaların belki açılma sürecindeki ilk, yani Türkiye'deki e, salonlarda düzenlenen ilk festival olmuş oldu Uçan Süpürge. Yani geçen senekini bahsetmiyorum. Geçen sene de aslında e, Ankara'da olmuştu. Ankara Film Festivali benzer bir şey yapmıştı. Hani e, bu sene de Uçan Süpürge ile aynı şey oldu. Biraz hani ondan bahsedelim e, istedim. Hani festival genel olarak bu pandemiden çıkış diyebileceğimiz belki dönem için e, nasıl geçti diye. E, tabii işte iki tane e, kapalı salonda düzenlendi festival. Açık hava gösterimleri başta planlanmıştı fakat e, bu gece yasaklarının onda başlaması nedeniyle onlar iptal olmak zorunda kaldı. Fakat bir yandan da hani geçen haftaki Ankara'nın havasını hatırlarsınız, çok yağmurlu bir havaydı. E, o yüzden yani açık hava gösterimleri olsa da büyük ihtimalle iptal olacakmış e, görünen o ki.
Hı hı.
Hani o yüzden aslında bir anlamda iyi olmuş denebilir. E, kapalı salonlarda insanların ilgisi nasıldı? Şöyle diyeyim. Her filme hani normalde bekleyeceğimiz kadar ilgi yoktu belki. Çünkü yani bu, daha önce de söylemiştim geçen haftalarda, bu seneki program gerçekten iyi bir programdı. Ee, ama hani belli filmler, özellikle bu Oscar'da falan adı geçen e, filmler e, epeyce o hani kapasite yüzde elli kapasite e, sınırı tabii halen devam ediyor. E, o kapasiteyi doldurabilecek kadar e, seyirci geldi. Ama hani bazı filmlerde o kadar fazla dolu değildi. Ben hani şöyle de düşünüyorum bir yandan.
Mesela günde dört film varsa, e, hani normalde bir festivali sıkı takip eden bir kişi bu, yani günde iki film, üç film izlerim diye düşünüyorsa normal şartlarda belki ona bire indirdi. Çok fazla uzun süre e, toplu kapalı alanda kalmayayım falan diye düşünmüş olabilir. E, tabii işte zaman geçtikçe umuyorum ki pandeminin şiddeti de azaldıkça bu tip e, şeyler de azalacak, e, endişeler de kafamızdan azalacak. Çünkü hani normal e, bunların olması. E, tabii e, bir yandan da hani az önce de söyledim, festival sinema salonlarında değil, e, kültür merkezi olarak tabir edebileceğimiz yerlerde gerçekten de e, gerçekleşti. E, oraların biraz hani bir eleştiri olarak şunu söyleyebilirim, biraz e, normal bir sinema salonu kadar e, görüntü ve ses kalitesi e, biraz e, sıkıntılar vardı. E, hatta iptal olmak zorunda kalan seanslar falan oldu ama şey e, yine de tabii mevcut şartlar için iyiydi. Önümüzdeki sene e, çünkü bu sene yeni bir ekiple e, en azından başta festival direktörü değişti falan. E, önümüzdeki sene daha iyi olacağını ben tahmin ediyorum. E, paneller falan da düzenlendi. Paneller genelde takip edebildiğim kadarıyla hepsi, hepsini etmedim ama açık havada düzenlendi onlar. E, bu anlamda hani bir, bu geçiş süreci için e, iyi geçti diyebilirim e, toplamda.
Hı hı. Peki bir başka Kadın Filmleri Festivali de Filmmor Festivali.
Evet, bu sene e, tam arka arkaya gelmiş oldu.
Hı hı.
Normalde tarihleri Uçan Süpürge biraz daha erken oluyordu normalde. E, arada biraz vakit oluyordu. E, bu sene tam arka arkaya gelmiş oldu. Filmmor e, geçen sene yaptığı gibi bu sene de tamamen online yapacak festivali.
Hı hı.
E, onlar bu, bu sene için en azından e, fiziksel gösterim planlamıyor. Zaten Filmmor'un da e, kendi içinde bir takım geçtiğimiz yıl içinde e, sıkıntıları oldu. İşte oradan çalışan bir grup ayrıldı e, vesaire. Hatta düzenlenemeyecek gibi bir durum vardı bir ara. Sonradan e, birkaç hafta önce düzenleyeceklerini açıkladılar. E, genellikle e, kısa film, belgesel, yani tabii ki kadın e, teması etrafında dolaşan filmlerden oluşuyor. Şöyle programa bir baktım, genel anlamda e, bu arada on dokuzunda, on dokuz Haziran'da başlayacak, onu da söylemiş olayım. on dokuz yirmi dokuz Haziran arasında gerçekleşecek. E, tüm program öyle değil ama bu genel anlamda günde bir seans kısa filmler, bir seans da uzun film var gibi gözüküyor. Hafta sonları biraz daha fazla, üçer seansa falan çıkmış durumda. Bu arada paneller vesaire var epeyce. Yine tabii ki online olarak takip edilebilecek paneller e, düzenleniyor. E, bu arada hep söylüyoruz, bu festivallerin hani e, Uygulanış şekilleri de biraz ufak farklar gösteriyor. Yani geçtiğimiz bir yıl içinde bu tip şeyler oldu. Ondan bahsedeyim. Filmmor'un filmlerini izlemek için ücretsiz olacak filmler. Ee, ama e, web sayfasından kayıt olmak gerekiyor. O da filme e, özel olarak e, önceden kayıtlar e, açılmış olacak. E, hani şey e, gösterim olduğu günde değil, hani bugünden itibaren e, kayıt olabilir seyirciler. E, benim hani izlemediğim film çok, doğrusunu söylemek gerekirse programda, ama izlediklerim arasından birkaç tane tavsiye etmem gerekirse, e, bu bilim kadınları arasında simge isimlerden biri olan tabii Marie Curie'nin e, hayatını anlatan Radyoaktif isimli bir film. E, bir belgesel e, Tanrı Göçmen Çocukları Sever Mi Anne? Bu da Türkiye'deki e, Ermeni çocuklarını anlatan bir hikayesi var. E, bir de Suudi Arabistan'dan gelen bir gene kurmaca bir film, e, Mükemmel Aday diye. O da Suudi Arabistan'da e, çevresindeki işte ortamdan çok mutlu olmayan e, bir kadının e, belediye başkan adayı e, olmasını sürecini anlatan bir hikayesi var. E, dediğim gibi bu on gün içinde takip edilebilecek bir festival.
Peki İstanbul Film Festivali'nin bu ayki seçkisi, Haziran seçkisinde bu hafta ne var?
Evet, biliyorsunuz uzun süredir hep online olarak devam ediyordu. Bu ay işte az önce bahsettim biraz. İlk defa, aylar sonra ilk defa bir kısım online, bir kısım da yine sinema salonlarında yapacak festivali. Yani bir açılış anlamında düşünebiliriz onu da. Tıpkı Uçan Süpürge gibi. Çok fazla hani normalde İstanbul Film Festivali İstanbul'da toplam sekiz dokuz salonda falan oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam belki daha bile fazla olabilir. Şu an öyle başlamıyorlar. Her iki yakada birer sinemayla başlıyorlar. Her iki tarafta. Muhtemelen hani önümüzdeki ay sanıyorum ulusal yarışma düzenlenecek. O belki daha fazla salonda olabilir. Çünkü hani normalde de İstanbul Film Festivali bir anda hani iki hafta içinde hani iki yüz film falan gösteriyor. Öyle de değil. Hani dediğim gibi böyle bir yavaş başlama gibi bir şey var ki bence hani makul zaten hani şu dönem için e, yani iki yüz filmle çıksalar e, çok fazla seyirci çekmeleri e, mümkün olmazdı büyük ihtimalle. E, önce şeyden başlayalım. Online seçkide neler var bu hafta?
Hı hı.
E, bu arada bu online seçkideki filmlerin hepsi fiziksel olarak da gösterilecek bir yandan. E, ama sadece fiziksel olarak gösterilecek, online gösterilmeyecek filmler de var. Tıpkı Uçan Süpürge'deki gibi. Çünkü büyük ihtimalle dağıtımcılar hani bazı filmleri vizyona da ileride sokmayı düşündükleri için online'a izin vermiyorlar şu noktada.
Hı hı.
Ee, yarın başlıyor Haziran seçkisi İstanbul'un Şubat isimli bir e, Bulgaristan filmiyle. E, işte bir adamın e, hayatının değişik dönemlerini anlatan bir yapısı var. E, Özetinden anladığım kadarıyla e, sekiz, on sekiz ve seksen iki yaşlarında e, aynı adamın hayatının farklı dönemlerini anlatan, aynı zamanda uluslararası yarışma bölümünde yer alan bir film. E, Cumartesi günü açılacak olan film, biliyorsunuz İstanbul Film Festivali ki diğer festivallerde aslında e, restore edilmiş filmleri de zaman zaman gösteriyorlar. Eski filmleri, klasikleri. E, bu sene birkaç tane var programda. Online olarak e, belki günümüzde de hani tam futbolla da e, meraklılarının da çok takip ettiği bir dönemdeyiz. E, futbolu e, biraz ona yönelik olabilir. Taçsız Kral filmi bin dokuz yüz altmış beş yapımı Atıf Yılmaz'ın e, Metin Oktay'ın hayatına e, odaklandığı, ki zaten Metin Oktay oynuyor filmde. E, o filmin restore edilmiş bir kopyası gösterilecek. Yani benim izlemediğim bir film. E, ilginç olabilir gerçekten. Ee, yine uluslararası yarışma bölümünden Kod Adı Nagasaki isimli bir filmde işte e, çocukken kendisini terk edip e, Japonya'ya dönen annesinin izini sürdüğü, doğrudan yönetmenin bu hikayenin izini sürdüğü bir film. Ee, onun dışında geçen hafta e, Uçan Süpürge'de bizim izleme fırsatı bulduğumuz Mainstream filmi var. E, O da e, aslında günümüzde böyle sosyal medyayla yatıp kalktığımız bir dönem. Tam onun dönemi eleştiren e, filmlerden bir tanesi. Bu arada e, yönetmeni Gia Coppola. Coppola soyadını çok yakından biliyoruz. Yani e, çok fazla e, üyesi sinema dünyasında zaten. Burada Francis Ford Coppola'nın torunu kendisi. Hani üçüncü nesil diyebiliriz artık. E, onun işte E, sosyal medya kanallarında ünlü olan e, bir adamın hikayesini ve aslında o adamın hiç de hani orada kendisini yansıttığı e, gibi olmadığını gösteren e, bir hikayesi. Aslında bana biraz şey gibi geldi. Yani normal medya içinde e, benzer filmler ta yıllar önce de yapılmıştı. Yani bu tip şeyler, hani olabilen şeyler, biraz onun güncellenmiş versiyonu e, gibi iz, e, hissetmiştim izlerken. E, Nemesis isimli bir belgesel var. O da Zürih'teki bir E, tarihi e, tren garının yıkılarak e, e, bir adalet merkezine dönüştürülmesini anlatan, e, yani o süreci anlatan bir belgesel. E, çarşamba günü açılacak filmde Bekaretin Sonu isimli işte dört, Lübnan'da e, dört tane gencin işte e, bekaretlerine son vermek için e, planladıkları e, olayları anlatan bir film. Bunlar online olarak gösterilecek olan filmler. Dediğim gibi az önce de bunların her birinin e, sinema salonlarında da gösterimi var. E, sadece sinema salonlarında olacak bir iki filmi de söylemek gerekirse, örneğin yine e, Uçan Süpürge'de de izlediğimiz ve aslında geçen sene yine İstanbul'da da gösterilen Oscar'ın bu seneki favori filmi, e, Flash filmi daha doğrusu diyelim, Nomadland yine sinema salonlarında gösterilecek. E, Selin Sciamma bundan önceki filmi e, Çok beğenilmişti Türkiye'de de tüm dünyada da. Yeni filmi Berlin'de açılan e, Petite Maman, o da sadece sinema salonlarında gösterilecek. E, bu restore edilmiş filmlerden bahsediyorduk. Türk sinemasının hani başka bir anlamda klasiği diyebileceğimiz e, Dünyayı Kurtaran Adam filminin de e, yeni bir kopyası yine e, sinema salonlarında gösterilecek. Hani e, bilmiyorum, sinema salonunda izlemek ilginç olabilir gerçekten o filmi. Hani e, biliyoruz zaten çok adından zamanında çok söz ettirilmiş bir filmdi. E, Berlin'de e, büyük ödülü kazanan, Altın Ayı'yı kazanan Kaçık Porno diye Türkçe'ye çevrilmiş. E, o film de yine sadece sinema salonlarında gösterilecek filmlerden bir diğeri.
Devam edelim o zaman. İstanbul Modern'de İlham Perileri seçkisi bu hafta. Ee, online mı, fiziki ortamda mı?
Evet, İstanbul Modern de online e, yapmaya devam ediyor halen. E, onlar da büyük ihtimalle hani belki yazın ya da sonbaharda hani her şey iyi giderse e, onlar da fiziksel e, gösterime e, tekrar dönerler diye tahmin ediyorum. E, şu an için e, bu ay boyunca da online gösterimlere devam edecekler. E, o da yarın e, başlayacak. On, evet, on sekiz Haziran'da başlayacak, otuz Haziran'a kadar. E, o aslında daha önce başka seçkilerde karşımıza çıkan filmler biraz. E, daha önce görün, gördüğümüz filmler, burada bahsettiğimiz filmler. E, çoğunlukla hani e, bir İlham Perileri başlığı altında işte sinemanın e, belli anlamda ilham veren e, karakterleriyle ilgili belgeseller, kurmaca filmler e, diyebileceğimiz filmler. İlki Undine, bahsetmiştik. Dediğim gibi burada başka seçkilerde gösterilmesi dolayısıyla Christian Petzold'un son yılların Alman sinemasının önemli isimlerinden biri. Onun e, bir e, efsaneden diyelim yola çıkarak ama günümüzde geçen e, bir film. E, bu Deniz Kızları efsanesinden yola çıkarak yaptığı bir film. Aslında normalde bu sinema salonlarında hani girmesi bekleniyordu. E, büyük ihtimalle seyirci de çekerdi. Fakat epey bir online seçkide karşımıza çıktı. Bilmiyorum hani bundan sonra tekrar e, sinema salonlarında gösterilme niyeti var mı ama e, bu İstanbul Modern'in seçkisi de ücretsiz olduğu için halen izlememiş olanlar varsa onu yine hani tavsiye edebileceğimiz bir film. E, ikincisi bir belgesel, Neden Yaratıcıyız isimli, bu İlham Perileri e, başlığına çok uyuyor zaten. Adı bu belgeselde gerçekten de bu sorunun, yani filmin adını oluşturan sorunun, neden yaratıcıyız sorusunun e, pek çok sanatçıya sorulması ve onlardan e, alınan yanıtlarla e, oluşturulmuş e, bir belgesel. E, diğer e, filmde, haftanın diğer filmi de e, yine e, bir belgesel, Benim Rembrandt'ım diye. Rembrandt'ın çok ünlü e, tablolarının e, koleksiyonerleriyle yapılmış e, ve onların belki de o tabloları al, almak için neler yaptıklarıyla, e, o, o tabloları almak için uluslararası çapta gerçekleşen reka-, rekabetle ilgili bir belgesel. E, o da hani ilginç olabilir diye düşünüyorum.
Tamam. Şimdi de dijital platformlarda yer alan e, ama oldukça da e, klasikleşmiş filmlerden örnekler verelim. Son on dakikamız bu arada. Kutsal Hazine Avcıları ile başlamışsınız listeye bu hafta.
Evet, e, Steven Spielberg'ün e, filmlerini burada e, farklı farklı filmlerini konuşmuştuk. E, Kutsal Hazine Avcıları da aslında Indiana Jones dersek belki e, doğrudan daha fazla anlaşılır.
Evet.
Çünkü ilk film yapıldığı zaman belki devamı falan düşünülmüyordu. E, o yüzden filmin adında hani karakterin adını kullanmamışlardı, Indiana Jones dememişlerdi. E, doğrudan Kutsal Hazine Avcıları olarak çıkmıştı. Fakat sonradan e, filmlerin e, adına e, işte Indiana Jones ve işte nokta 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 diye devam etmeye başladılar. Şu ana kadar dört film oldu serinin. E, beşinci film de yolda. E, önümüzdeki sene ya da bir sonraki sene e, vizyona girmesi bekleniyor. Çekimleri başladı. E, niye e, ben e, öneriler arasına aldım? Çünkü geçtiğimiz hafta filmin e, kırkıncı yılı kutlandı. bin dokuz yüz seksen bir yapımı bir film. E, vizyona girmesinin kırkıncı yılı kutlandı. Gerçi Türkiye'de yine o yıllarda biliyorsunuz Türkiye'de filmler biraz daha geç gösterime giriyordu. Türkiye'de iki yıl sonra gösterime girmiş ama e, hani dünyada, Amerika'da diyelim gösterime giriş tarihi seksen bir. E, ne anlatıyor film? Aslında tam böyle daha eskinin e, avantür filmlerinin bu seksenlerde işte Steven Spielberg ve George Lucas tarafından, ki ikisi de hani o dönemin e, simge isimlerinden ve sinemanın bu hani blockbuster dediğimiz seyirciyi çok fazla çeken e, filmlerinin e, ortaya çıkmasını sağlayan yönetmenlerden ikisi. Beraber yaptıkları, yönetmen Spielberg ama Lucas'ın da bir hikayesinden e, yola çıkarak yapılıyor. İşte bir arkeolog var. E, işte bu arkeoloğun bin dokuz yüz otuz altıda e, işte Nazilerin de peşinde olduğu, e, gizli güçleri olduğu sanılan e, bir şeyin peşine düşmesini anlatıyor. Aslında onun ne olduğu çok da önemli değil. Çünkü hani izlediğimiz şey oradaki macera, işte Indiana Jones'un çeşitli ortamlara girip çıkması vesaire, Nazilerle olan savaş falan anlatılıyor. İşte diğer filmlerde zaten o devam ediyor. Bu aksiyon sineması örneklerinin bence hani en başarılılarından bir tanesi zaten Harrison Ford da hem burada Indiana Jones rolüyle hem de Star Wars'la o dönem yine o da George Lucas'ın zaten biliyorsunuz yarattığı bir evren. Ee, orada da Han Solo rolüyle o dönem için yani çok popüler bir Sinema oyuncusuydu. Şimdi yaşı epey oldu aslında. Beşinci filmde nasıl bir performans gösterecek onu da merakla bekliyoruz. Hani sette falan fotoğraflarını da gördük yakın zamanda böyle işte zaten herkes şu anda maskeyle hala çalışmaya devam ediyor. O da e, sette yerini almış. E, izlemeyen var mıdır bilmiyorum. Epey popüler bir film ama hani belki beşinci filmi e, beklerken e, böyle bir ilk dört filmi yavaş yavaş e, zamana yayarak e, gözden geçirmek de e, güzel olabilir.
Peki ikinci önerisi haftanın Kaptan Fantastik.
Evet, e, bunu da şey e, diye düşünerek aldım. Biliyorsunuz bu pazar günü Babalar Günü. E, biraz belki o Babalar Günü'ne uygun olabilecek bir film e, olarak aldım. Çünkü altı çocuğuyla beraber yaşayan e, bir babayı anlatan e, bir hikayesi var. E, filmin e, anne işte filmin başında zaten e, hasta, e, işte hastanede e, ve e, altı çocuğuyla beraber baba da bir e, şöyle hani eşiyle beraber şöyle bir şey planlamışlar. Bunlar biraz e, anarşist bir ekip e, oldukları için e, bir doğa, doğada yaşayacağız biz çocuklarımızla beraber. İşte onları e, normal kalıpların içine sokmayacağız. Normal eğitim sistemine sokmayacağız. Çünkü aslında hani her ikisi de e, hem aslında hem baba hem anne de e, çok kültürlü insanlar. Yani işte çok fazla kitap okuyorlar. Çocuklarına bunun eğitimini veriyorlar. Yani o yüzden diyorlar ki biz kendi çocuklarımıza e, yani klasik eğitim sisteminden daha iyi eğitim verebiliriz e, e, diye bir düşünceleri var. Aslında film biraz da bunu başlarda bunu biraz romantize ediyor. Çok güzel bir şey olarak e, gösteriyor bize. Fakat zaman geçtikçe biraz da hani e, hepimizin bildiği, yaşadığı, çoğumuzun diyelim bildiği, yaşadığı modern yaşamla bunun bir miktar çelişkisini de gösteriyor. Yani bunun o kadar da e, belli yanlardan iyi, belli yanlardan da kötü olabileceğini, ikisinin arasında belki e, bir denge kurulmasının e, daha iyi olabileceğini gösteriyor. Evet, hani kalıplara sıkışmamak e, güzel bir şey ama belki de kalıplardan çok e, hani aşırı ayrılmamak da gerekir gibi. Eğlen, hem eğlenceli hem e, biraz duygusal e, yapısı olan bir film. E, gerçekten benim hani son dönem e, iki bin on altı yapımı, beş yıl olmuş. E, sevdiğim, e, birkaç defa da keyifle izlediğim filmlerden bir tanesiydi.
Tamam, haftanın üçüncü filmine geçeceğiz. Süremiz el verecek. Sadece Aşıklar Hayatta Kalır.
Evet, e, geçtiğimiz haftalarda da Jim Jarmusch'un bir filminden bahsetmiştik. E, Dünyada Bir Gece. Bu biraz daha yakın tarihli bir filmi, iki bin on üç yapımı. E, Jim Jarmusch, Amerikan bağımsız sinemasının en önemli isimlerinden bir tanesi. E, bu filmi yapmadan önce haberleri çıktığı zaman işte Jim Jarmusch'un bir zombi, pardon zombi filmini daha sonra yaptı. E, bir vampir filmi e, yaptığına dair e, haberler çıkmıştı. Biz de hani merakla beklemiştik, acaba hani e, bağımsız kanattan gelen bir vampir filmi nasıl olacak diye. Gerçekten e, Enteresan bir film. Tilda Swinton ve Tom Hiddleston e, başrollerde e, oynuyorlar. E, bir vampir filmi ama bir korku filmi değil. E, aslında bu e, evet yani gene karşımızdaki vampirler yine işte kan emiyorlar vesaire. Ama aslında işte uzun yıllar boyu bu karşımızdaki e, iki karakter, iki vampir, işte zaten filmin adından anlaşıldığı gibi yüzyıllar boyunca sevgili olarak kalmış e, karakterler. Ve aslında e, işte biraz entelektüel e, vampirler diyebiliriz tabir yerindeyse. Hani çok fazla kitap okuyorlar, işte sanatla çok ilgililer e, ve aslında hani e, yüzyıllarını bu şekilde geçirmişler. Hani e, o yüzden filmin temel odak noktası da bu. Hani bu anlamda hani e, sanat çerçevesinden bakıyor e, bu hikayeye. E, bir yandan da tabii bir aşk hikayesi. E, yine bu da benim sinema salonunda birkaç defa izlediğim filmlerden biriydi. E, Jim Jarmusch'un genel anlamdaki sinemasından biraz e, farklı sayılabilir ama e, yine de tavsiye edebileceğim bir film. Bu arada demin az önce yanlış söylediğim için zombi e, filminden de hemen şey yapmış olayım. O da online platformlarda var ama o bunun kadar başarılı olmayan bir yapımda, onun da notunu düşmüş olayım bence.
Tamamdır. Ee, Köpek Filmi haftanın dördüncü film önerisi.
Evet, e, bu filmi şey e, daha önceki haftalarda bir kedi e, filminden bahsetmiştik.
Hı hı.
E, hatta onun adını tekrar analım diye siz de <laughs> söylemiştiniz, buradan onu da tekrar e, almış olalım.
Evet.
Belki onun e, tam o yapıda değil aslında. O doğrudan e, kedilerin e, hayatlarını anlatan bu filmde. Bu burada e, biraz da hani e, yaşamlarını aslında köpekleri korumak için e, e, bu çabayla geçiren insanların hayatlarını anlatan bir belgesel daha çok. E, özellikle işte bu köpeklerin e, bakım evlerinde nasıl bir e, ortamda yaşadıklarını, e, daha açık ortamda, çünkü çok farklı, Ankara'dan da bir grup insan vardı e, bu belgeselde anlatılanlar arasında, işte daha e, nasıl diyelim açık alanlarda köpeklere bakılan e, ortamların daha iyi olabileceğini, aslında köpekleri hani bir alana sıkıştırmaktansa e, onlara özgürlüklerini de vererek belki o şekilde hani mümkünse e, yani bir sakatlıkları vesairesi falan yoksa hani doğada e, besleyerek, e, orada yardım ederek e, yaşamalarının daha uygun olduğunu anlatan belgesellerden bir tanesi. E, o da birkaç yıl oluyor e, yapılalı. Hani hoş bir belgesel, özellikle hayvanseverlere e, tavsiye edebileceğim bir yapım.
Ben gözümü ekrandan ayıramadım. Öyle sevimliler ki gerçekten. Ama bir ben bu belgeseli de izledim. Hüzünlü bir tarafı da var. Ee, kedi belgeseli öyle değil.
Var. Evet. <laughs>
O son derece umutlu bir belgesel.
Evet.
Ee, son olarak Küçük Prens, yaklaşık bir dakika süremiz var.
Evet, o da işte bir animasyon yine e, çocuklara yönelik. Küçük Prens zaten çok bilinen bir e, kitap.
Hı hı.
Oradan uyarlanan bir animasyon bu da. Ha, biraz değiştirmişler ama hem Küçük Prens hikayesini anlatıyor bir yandan. E, hem de e, aslında Küçük Prens hikayesini okumakta olan e, günümüzden bir küçük kızın hikayesini anlatıyor. Onun işte e, çok e, baskıcı olan ve onun başarılı olmasını çok isteyen, e, bu konuda onu baskılayan bir annesiyle olan hikayesini anlatıyor. Hani çocuk da bir yandan hani Küçük Prens e, hikayesini okuyarak kendisiyle özdeşleşlik kuruyor. Ve aslında işte e, yine belki az önce dediğimiz e, denk geldi, gerçi beraber düşünerek seçmemiştim ama yine hani eğitim sisteminin e, aslında e, o kalıplarından biraz ne kadar kurtulabileceğimiz, ne kadar kendimize e, uygun bir yol çizebileceğimizi gösteren. Ama bu biraz daha tabii az önceki film e, o kadar çocuklara yönelik değildi. Bu doğrudan çocukların çok rahat e, izleyebileceği filmlerden biri. Hani,
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayın Hasan Nadir Derin. Haftaya e, yine yeni filmlerle bir arada olacağız. Dileriz ki artık daha e, iyi bir aşamada oluruz şu normalleşme sürecinde. Sinema salonlarının da açıldığı müjdesini sevgili seyircilerimizle paylaşırız. Çok sağ olun.
evet, ben de öyle umuyorum. Teşekkür ederim.